Yaşa. Ha.
Balık etli mi böyle zayıf mı?
Baba zayıflar kürdan gibi olur. Ne yapacaksın zayıfı? Balık etli olacak.
Balık. Örnek verebilir misin?
Örnek bu, o sakata biner.
İdeal kadın tipim. Ee, çok fazla trip yapmayan, e, rahat bir kadın. Çok balık etli tercih etmiyorum.
Dün akşam gerçekleşen Engelsiz Yaşam Vakfı yılın en iyileri ödül törenine adeta ünlü yağdı. Engelsiz Yaşam Vakfı'nın yılın en iyilerini seçtiği ödül töreni adeta ünlü akınına uğradı. Gecede kimler ödül aldı, neler yaşandı?
Bize düşen ona destek olmak. Çok teşekkür ederim. Ve engelli vatandaşlarımızın yanında her zaman son nefesini verene kadar da.
Dün akşamdan taptaze görüntüler. Az sonra.
Ben de senin gibiyim artık. Gözü parada.
Yeşilçam'ın en sevilen jönleri.